Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz?
Saklambaç.
Bugün İnci ile babasıyla ve abisiyle saklambaç videosu yapıyoruz.
İnci ile birlikte saklambaç oynayacağız. Efendim. Evet.
Hadi bakalım saklambaç başlasın.
Saklambaç oynayacağız hadi.
Ben sayacağım kim ebe olacak.
Tamam.
İnci, <laughs> İnci, İnci, İnci bir şey söyleyeceğim.
Bak bak anne.
Ben ben şimdi o piti piti yapacağım. <laughs> İnci ben o piti piti yapacağım. Kim ebe çıkarsa o. İlk önce kim çıkarsa o yumacak.
Bak hadi.
üç, iki, bir. İnci beni dinle. Şımarık kız beni dinle.
Bak anneye bak.
Oo, Çınar hadi gelsene sen de.
Tamam anneye bak.
Çınar hadi gel saklambaç videosu hadi.
Geldim.
O, o piti piti karamela sepeti terazi lastik çim lastik.
Hadi.
Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Emrah sen ebesin.
Tamam.
İkinci Çınar, üçüncü de İnci ebe.
Bir,
Hadi bakalım Emrah yumsun. Emrah içinden yirmiye kadar say. Hadi oyun başladı. Hatta dışından say pardon.
bir, iki, üç,
Bunlar da duysun ya. Hadi bakalım İnci, hadi bakalım İnci.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir,
İnci hadi bakalım. İnci nereye saklanıyor arkadaşlar? Bakın bakın. Aferin sana İnci. Hiç kımıldama.
on dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çınar nerede acaba? Bakayım. Çınar yok. Çınar iyi saklanmış.
Açıyorum.
Aç aç.
Saklanmayan ebe.
Ebe. Hadi bakalım. Bul bakalım. İlk önce kimi bulacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Emrah bir şey söyleyeceğim. Senden rica etsem olur mu? Emrah şu şey perdeyi indirebilir misin ya?
Tabii.
Rica etsem. Tamam. Ay bir sesler geliyor.
Peki mi?
Ha çekmeceye girdiler. Ay içeriden bir sesler geliyor ama anlamadım.
Allah Allah.
<laughs> İçeriden bir sesler geliyor ama anlamadım. Bana da şimdi vurmasınlar da ebelerken. Nerede acaba? Yine dolaba girip dolabı mı kırdı acaba bu çocuk? <laughs> Nerede?
Aha yakaladım. Aha burada.
Nerede?
Çınar, Çınar orada.
<laughs> Çınar'ı buldu. <laughs> Çınar ebelendi.
Ebe. Ebeledim.
Çınar. <laughs> Çınar ebelendi.
Böyle.
Sıra İnci'de şimdi. Hadi bakalım. İnci'yi bulma zamanı. İnci çok güzel bir yere saklandı. Şimdi İnci'yi bulamayacaksın.
Ama böyle bir şey olamaz ya.
Bulamayacaksın. İnci elma dersem çık, armut dersem çıkma. İnci, İnci evet balkonda
Acaba balkona mı saklandı?
Ya şuraya bakmadı.
olabilir. Hayır orada değil.
Şu an.
Hayır. İnci çık, İnci çık, İnci çık.
Ha burada burada burada.
İnci çık. Hayır burada
Nerede?
Burada gel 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 gel.
değil, burada değil, burada değil.
Gel ebeledi
Göremiyorum.
Burada değil, çık.
ebeledi.
Göremiyorum nerede?
Ebeledi.
İnci, İnci, İnci çıkma.
Nerede? Göremedim. Nerede bu çocuk? O da şeye mi gitti acaba?
Şeye gitti Çınar'ın odasında.
Oraya mı saklandı?
Evet evet. İnci, İnci çabuk çık, çabuk çık ebele. Çabuk, çabuk kızım. Çık dediğimde çıkmalısın. Git ebele çabuk.
Burada yok.
Çabuk. İnci, İnci ebeledi, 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 ebeledi.
İnci ebeledi.
Hile. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike.
Hayır ya. Hadi bakalım Çınar, şimdi sen yumuyorsun. Sen ebelendin ya. Sen yumuyorsun. Bakalım şimdi kimde sıra?
Bir,
Çınar yirmiye kadar say.
üç, dört,
Şimdi ben yapacağım.
beş.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Saklan. <laughs> Emrah nereye saklanacaksın?
Önüm, arkam, sağ, sol, sol ve saklanmayan ebe.
Tamam hadi bakalım. Heh. Heh. Tiyo vereyim mi Çınar sana? Vereyim mi? Balkonda baba. <laughs> Ben sana dedim balkonda diye.
Ya benden bir yere kaçamazsın.
Ebeledi. Çınar, Çınar.
Yakalarım seni.
İnci de balkon.
Ya ebe.
İnci, İnci balkonda, İnci balkonda. Çınar balkonda.
Ebeledim.
<laughs> Balkonda İnci.
Ebeledim, nasıl ebeledim ama seni? He?
Siz bekleyin.
Ya.
İnci çık İnci.
Çak, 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 çak.
Kapıya, kapıya vur. Şimdi İnci yumuyor, babayla abi saklanıyor.
Hadi gör buradan gözünü.
Hadi bakalım.
Say.
Yum gözünü İnci, yum gözünü hadi.
Say.
Bir,
Ellerini birleştir ama.
İnci'nin, İnci'nin yerine ben, ben sayayım mı
Böyle.
bir, iki,
Say.
İnci'nin yerine? Üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş. Sen saymayacak.
Tamam.
Haksızlık oluyor.
Tamam hadi ben saymıyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on iki. Saklanmaya ebe, solun saklanmaya ebe.
Hadi bakalım. İnci şimdi ikisini de bulacak arkadaşlar.
Yazıyor.
İnci çok akıllı. İnci koş hemen. Koş hemen. Koş.
Yakalandım, yakalandım, yakalandım.
İnci koş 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 koş.
Olmaz böyle şey.
<laughs> İnci seni ebeledi. Şimdi sıra.
Aa, burada, burada, burada.
Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunun sonuna gelmiş bulunduk. Bu oyunun kazananı İnci
Kim?
İnci.
oldu. Çınar sen iki kere veya üç kere ebelendin. Emrah sen bir kere ebelendin.
Bir dakika.
Evet.
Babam beni orada tuttu, hile var.
Tamam Emrah, Emrah, Em Emrah bir şey söyleyeceğim.
Vallahi. Bir tur daha gelsinler. Bir tur daha gelin.
Bir tur daha sen yum ama sen yumul.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
İnci hadi bakalım, baban yumuluyor. Bak biraz önce koştun, ayağın acıdı. Fazla koşma tamam mı?
Ya oynamayı bilmeyenler oynamasın arkadaşlar.
Kendini yerlere atma. Hadi bakalım İnci, saklanın. Son tur, son tur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çınar mızıkçılık yaptığı için son <laughs> gördü gördü. Emrah ya bakma ama ya. Emrah bakmana gerek yok. Bakma. Oldu oldu hadi bakalım oldu. Oldu. <laughs> Aç aç oldu.
Açıyorum. Saklanmayan ebe.
Aç aç oldu. Ay ben İnci'yi de görmedim, Çınar'ı da görmedim. Nereye? Herhalde odasına saklanmış olabilir. İnci nerede acaba Çınar? Çınar nerede acaba?
Çınar koş Çınar. Çınar. Çınar nerede? <laughs> Ebeledi, çak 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 Çınar. Çınar çak ebeledi. İnci'yi bul şimdi. İnci'yi bulma zamanı. Hadi bakalım. İnci'yi bul, İnci'yi bul. İnci nerede acaba? <laughs> İnci'yi bul. İnci nerede biliyor musun? İnci nerede biliyor musun?
Ne mi acaba?
Ben söyleyeyim mi İnci nerede?
Nerede?
Çınar'ın dolabına saklandı.
Oraya mı saklandı?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Evet, Çınar'ın Çınar'ın dolabında, Çınar'ın dolabında. İnci koş, İnci koş, İnci. İnci, İnci koş, İnci koş, koş.
Burada, burada, buraya saklandı.
<laughs> Korkusundan çocuk çıkamadı ki.
Buraya saklandı, burada. Nerede o?
Korku, korkusun. Koş, gelmiyor, gelmiyor. Bizim odaya gitti İnci, bizim odaya gitti. Gel. Gel. Gel bana gel. Elimi tut, elimi tut, yine düşme. Elimi tut yine. <laughs> Yine düşme.
Burada, tuvalete saklandı.
Arkama. Ya, ya. Yok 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 aşkım yok. Yok aşkım. Çınar mızıkçılık yapıyorsun.
Niye?
Çınar mızıkçılık yaptı.
İnci ben sana dedim, sen bir daha saklan hadi.
Hadi bir daha saklan. Nereye
Ben de.
Sen değil Çınar, İnci saklan.
saklan biliyor musun? Ben sana ben sana söyleyeyim mi? Şu koltuğun arkasına saklan. Bak, bak sen şuraya saklan.
Bir, altı, yedi,
Perdenin arkasına. Ha? Çınar git buradan. <laughs> Çınar. Çınar git buradan.
Anne oradan ayaklarım.
Oraya hayır hayır oradan seni yok görmez.
açıyorum.
Anne ayaklarım.
<laughs>
Açıyorum.
Aç aç oldu.
Saklanmayan ebe.
Ebe. Tamam oldu gel. Emrah ben sana söyleyeyim nerede olduğunu İnci'nin.
Balkona saklandı bence.
Şurada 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 şurada.
Orada.
He orada.
Oraya mı saklandı?
İnci koş ebele, İnci koş.
Bu perdenin arkasında.
Koş. Evet.
Aa.
Aa, İnci koş. İnci. Çınar çık. İnci ebeledi.
Aa, olamaz.
<laughs> Ebeledi.
Olamaz böyle bir şey. İnci, İnci, şampiyon İnci.
Ebeledi. İnci. <laughs> İnci ebeledi.
<laughs>
Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atın.
Like atmayı.
Yorumlar yapın.
Evet.
Hadi bay bay.
Instagram hesabımızdan da
Takip edin bizi arkadaşlar Instagram.
Instagram hesabımızdan da bizi takip edin de.
Söyleyeceğim.
İnci'nin Oyun Dünyası.
Evet.
Söyleyeyim mi?
Söyle İnci.
Söyle.
Like atmayı, bildirim açmayı unutmayın ve abone olun.
Evet.
Evet.
Beğeniyi çok görmeyin değil mi?
Hadi bay bay.
Hadi bak.
Bye bye.